bin dokuz yüz otuz altıda Stalin rejiminin baskısından kaçan Lykov ailesi, medeniyetten tamamen koparak Sibirya'nın ıssız ormanlarına sığındı. Baba Karp Lykov, eşi ve iki çocuğuyla birlikte insan eli değmemiş bu vahşi doğada kendine yeni bir hayat kurdu. Zamanla aile büyüdü, iki çocukları daha oldu. Bu çocuklar dış dünyadan tamamen habersiz büyüdü. Tam kırk iki yıl boyunca hiç kimse onların varlığından haberdar olmadı. Ta ki bin dokuz yüz yetmiş sekizde Sovyet bilim insanları helikopterle Sibirya'nın ücra köşelerinden birine iniş yaptığında karşılarına ilkel bir kulübe çıkana kadar. Bilim insanları gözleri korku ve şaşkınlıkla dolu bu insanlarla karşılaşınca neye uğradıklarını şaşırdılar. Lykov ailesi modern dünyanın hiç bilmedikleri bir dili konuşan garip yabancılarıyla karşılaşmıştı. Bilim insanları zamanla onlarla iletişim kurmayı başardı. Ancak modern dünyanın getirdiği hastalıklar aile için ölümcül oldu. Temas ettikleri yeni bakteriler aile üyelerini birer birer hayattan kopardı. Bugün ailenin hayatta kalan son üyesi Agafia Lykova seksenli yaşlarında ve hala Sibirya'nın vahşi doğasında insanlardan uzakta yaşamaya devam ediyor.